Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi üç günlerden pazartesi. Hepinize yeni günde, yeni haftada ailenizle, sevdikleriniz ile birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün, çok güzel bir hafta temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte o şanslı kalemleri buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. on koşuluk programla start alacak. Öncelikle Bursa ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Yine akşam yarışları Elazığ Yurtbaşı Hipodromu'nda koşulacak. sekiz koşuluk programla tamamlanacak. Bursa at yarışları analizimizin ardından Elazığ akşam yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Bursa ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Bursa'da on koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın beşinci koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe çim pistte koşulacak. Handikap on altı yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansı ben Hisar Bey temsilcisi üç numaralı Cüda. Hatırlar mısınız arkadaşlar? üç gün önce Hişman Çizik bugün patlama yapabilir, dikkat demiştim ve o gün inanın ardı ardına yarışlar kazandı. Gerçekten Hişman Çizik Hişman Çizikliğini gösterdi. Bilmiyorum o gün kaç arkadaşım e, Hişman Çizik'i değerlendirdi ama o gün üç yarış kazandı. Oğlumsun, Hedefim Sensin, Zolomum isimli safkanlarla e, yarışı kazandı. Hatta o gün misli altılımda bile benim Zolomum tekimdi. Yine Hedefim Sensin de birinci şanslı safkanımızdı. E, sevgili yarışseverler, WhatsApp grubumuzda özellikle böyleydi arkadaşlar. Gerçekten iyi güzel yarışlara imza attı. O gün İşman Çizik arkadaşımız, bugün de üç numaralı Cüda'yı ben ilk şanslı isim olarak önereceğim. Ee, geçen yarışında e, Cüda e, Zülfikar Karabulut kardeşimiz idaresinde çıkmıştı. Yine güzel yarış çıkardı handikap on altı koşuda. iki bin mesafede bugün Hişman Çizik idaresinde ben daha şanslı safkan konumunda görüyorum. Yine beş numaralı e, Musliha, yine form durumunu çok beğendiğim bir isim. Vural torunu anne tarafından özellikle Sönmez temsilcisi Musliha'yı da bugün dikkate alalım arkadaşlar. Yine altı numaralı Rüzgar Soy, yedi numaralı Kayabert ve iki numaralı Çerdiğin isimli safkanlar bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Bu koşuya sürpriz isim, bomba isim arıyorsak on numaralı Karavaş'ı da büyük oynayan, geniş oynayan arkadaşlarıma öneririm. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak. Maiden yarışıyla devam edecek. Burada da beş numaralı Gökoğlum beğenimi kazanan isim oldu. Bugün Cemal Paso kardeşimiz idaresinde piste çıkacak. Safkanın sahibi de Ali Paso arkadaşlar. Ee, güzel ellerde itina ile hazırlandı. Ee, bugün e, beş numaralı Gökoğlu'mu öncelikle şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Yine on bir numaralı Gelişi Güzel Embira'nın temsilcisi bugün e, ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine üç numaralı Can Gündüz, bir Dayı Bey torunu, bir Kayızber temsilcisi. Safkanın e, kalıbı da gerçekten böyle hafif toplu, kas yapısı, e, çok değişik bir e, toplu e, bir tipe sahip. Son yarışında da özellikle sonlarda çok kuvvetli geldi. Bugün Oğuz Eren idaresinde bu safkanda mutlak sürekli altılılarımızda bulunduralım. Yine bir numaralı Al Tolga. Yani burası beş, on bir, üç ve bir şeklinde değerlendirilebilir. Yine geniş oynuyorsak, sürpriz arıyoruz, bomba arıyoruz diyorsak arkadaşlar, ben yine beğenim kazanan bir isim Saad'ın gücünün tayı on üç numaralı Kızcem İpek isim safkanda koşunun e, bombası olarak yarışseverlere öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin iki yüz mesafe çim piste koşulacak kısa vade altı yarışına geçiyorum. Bu yarışta iki numaralı Kentulup bugün Mehmet Kaya idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Gerçekten ardı ardına çok güzel mücadeleler verdi. Özellikle Mehmet Kaya arkadaşımız Safkan'a son dört yarışında kısa vade altı, grup iki, kısa vade yedi ve yine son olarak da kısa vade altı yarışlarda çok başarılı e, birincilikler, üçüncülükler elde etti. Bugün e, bu safkanı öncelikle düşünelim arkadaşlar. Yine bir numara Talha Paşa beğenim kazanan bir başka isim oldu. Ben yedi numaralı Millennium Man ve beş numaralı Karamel Macchiato isimli safkanları bu koşuda sırasıyla öneriyorum. Yine bu koşuya bomba arayanlar, bu koşunun tatlı bombası, bu koşunun bombası kim olur diye soruyorsanız arkadaşlar, uzun zaman takip ettim, artık <laughs> bıktım diyebilirim. Gerçi bir birincilik elde etti arada arkadaşlar ama ben bugün dokuz numaralı Kinesis'i yine bu grupta e, sürpriz şansı tanıyacağım isim olacak ve sekiz numaralı Ford Rayant isimli safkan da yine bu koşuda sırasıyla değerlendiriyorum. Yani iki, bir, yedi, beş yeterli olabilir bu koşu için. Yine bomba arayan arkadaşlarıma, geniş oynayan arkadaşlarıma da dokuz numaralı Kinesis ve sekiz numaralı Fold Rayant isimli safkanları sırasıyla öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak açık grup üç yarışı. Bu yarışta da arkadaşlar esasında beş numaralı Stormy gerçekten özellikle binicisi ile çok uyum sağlıyor. Muhammed Mir Bilgin bu safkana tam beş kere bindi ve dört birincilik elde etti. Sadece bir ikinciliği var. Hayatın ilk yarışıydı. O yarışta maiden yarıştı. Ama son yarışına kadar şartlı üç, şartlı dört, kısa vade yedi ve son yarışı açık grup üç olmak üzere ardı ardına çok güzel yarışlar kazandı. Bugün yine önceliği bu safkana vereceğim. Yine iki numaralı Madras bugün ekürü koşma avantajı var. beş safkanda ekürü koşmak büyük avantajdır. Sevgili yarışseverler, bugün Müslüm Çelik İdaresi'nde yine beş numaralı Stormy'nin hatasını affetmeyecek isimdir. Ve dört numaralı Sarala Liva Lontana isimli safkanı da ilk üç safkan içerisinde değerlendiriyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz e, ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde vermekteyim. Özellikle videolarımı izleyemeyen arkadaşlarım için e, söylüyorum. Eğer şablon şeklinde e, yazılı olarak almak istiyorsanız WhatsApp grubumuza gelebilirsiniz. WhatsApp grubumuzun aylığı iki yüz lira. üç aylığı sevgili yarışseverler dört yüz elli lira. Yine altı aylık WhatsApp grubumuza katılımda yedi yüz elli lira şeklindedir. Yani altı aylıkta e, indirim var arkadaşlar. Normalde altı aylığı bin iki yüz liraya geliyor. yedi yüz elli liraya indirmiş oluyoruz. WhatsApp grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarım sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı numaralı telefondan bana ulaşabilirler. Yine her gün ortak altılı yapıyoruz arkadaşlar. Ortak altılılarımız ee, örnek veriyorum yüz ellişer liralık ortak altılı yapıyoruz. Kuponlar bende toplanıyor. T J K'da resmi olarak yatırıyoruz. Yarışı on beş dakika kala size atıyorum. Tabii tutarsa da herkesin payını veriyorum arkadaşlar. Bu ortak altılımıza katılmak isteyen arkadaşlarım beni o numaradan arayabilirler. Her gün katılmak zorunda değilsiniz. Tabii ben atarım. Beğendiğiniz kuponlara katılırsınız ama haftada en az bir ya da iki sefer katılan arkadaşlarıma sürekli olarak e, o kuponları at, atıyorum. Haftada bir ya da iki kez katılmayan arkadaşlarıma Yani bundan sonra tabii ki ortaklık kuponunu atmıyorum sevgili yarışseverler diyerek ben altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. üç yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Ben burada arkadaşlar banko bir isme yer vereceğim. Özellikle form durumunu çok beğendiğim, özellikle son galobunu çok beğendiğim bir isim. Ardı ardına Okan İnce kardeşimiz idaresinde piste çıktı. Ee, bugün evet Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak on üç numaralı Gönlü Can. Bana göre rakiplerinden bir adım önde görünen safkan sevgili yarışseverler. Bugün ben on üç numaralı Gönlü Can isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe çim piste koşulacak satış bir yarışı. Bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum. Özellikle şu anda kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. Yine yazacağınız yorumlar nokta dahi olsa çok önemli. Yine beğeniler çok önemli arkadaşlar ama grubumuza üye olmanız her şeyden önemli. Eğer grubumuza üye değilseniz, YouTube grubumuza üye değilseniz abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Programın son koşusunda ben dört numaralı Heros'un e, bu gruptan daha iyi bir safkan olduğuna her zaman inan, inanıyorum. Kösem Sultan'ın tayı dört numaralı Heros'u bugün Muhammed Bilgin idaresinde öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim sekiz numaralı Sweetie Bella. Uzun süredir bu safkan için iddiada bulundum. Uzun süredir bu safkanın bu gruplarda iş yapacağını söyledim. İstikrarlı yarışlar koşmasa da form durumunu beğeniyorum. Bir Distin Relatif torunu bu safkan, bir Diha temsilcisi. Bugün ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine altı numaralı Master Runner ve son isim olarak da on üç numaralı Let's Crop Light isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda bulunmalıdır. Bu koşuya da bomba isim arıyorsak, sürpriz isim arıyorsak bir numaralı Testifiti isimli safkanları sırasıyla altılarımızda bulundurabiliriz. Bu safkana Mustafa Çiçek biniyor bugün. Bu safkana dikkat diyerek sürprize veriyorum sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize çok güzel bir hafta dilerim arkadaşlar. YouTube'a yorum yazmanızı, videolarıma beğeni atmanızı ve kanalımıza abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.